Vallahi civcivler. Kafama yastık oldu. Allah. Kafam bu sefer sert bir yastık olacak galiba. Sahip, beni buradan alır mısın?
Gel bakalım Minnoş, dişlerimizi fırçalayalım.
Abi. Ne? Benim diş mi fırçaladın lan? Ha. Elektrikli diş fırçasıymış bu. Gel abi. Baba. Çok güzel ya.
Sahip, o çoraplar ne öyle, o uzun pantolon? Ah! Ne yapıyorsun sahip? Ay pardon, özür dilerim.
Vay. Minnoş. Oh. Ay şükür Allah'a şükür şükür. Bu teyze çok güzel ya. Oh, bu teyze çok güzel duygu oldu ya. Yap bakalım bunu sahip. Ha. Yap bakalım. Oh.
Tamam Mülayim. Şimdi bu suyu içmem gerekecek. Aha, olmadı.
Mişkiçim, ne yapıyorsun?
Ne yapalım ya, uykum geldi, şu an uyuyorum. Bugün hiç uyuyamadım.
Peki. İstediğin kadar uyu. İstersen yemek yiyebilirsin.
Vallahi çok iyi olur. Ha? Sahip! Ne yapıyorsun lan? O benim yemeğim. Aa, Berkecan, ne yapıyorsun? Telefonda Brawl Stars oynuyor. Yoksa Plants vs Zombies mi oynuyorsun? Yok ya, Brawl Stars oynuyor. Ya seni çok seviyorum. Berkecan, biliyor musun? Ya çok seviyorum seni ya. Çok tatlısın ya. Ben yiyeceğim seni ya bak.
Oo. Orada bir şey var. O da... Oha. Ona ulaşmak üzere. Şimdi var. Oradaki şeye bakalım. Şimdi orada. Oraya bakalım.
Zeynep abla, yapabilir miyim acaba ya? Şimdi bakalım. Gemi diyeceğim. İşte bu.
Aferin.
Aha bu.
Oh, good boy.
Ben Zekeri'yi bilirim.
Alright, let's try four. Okay, one, two, three, four.
Evet, bu sefer zorlaşacak.
Okay.
4 olacak. Ben seni anladım. Ben İngilizce de biliyorum. İngilizce ben yeni çalışıyorum şu anda. Yaş mamayı hazırla. Aa, kesin bu. Kesin bu. Kesin bu.
<gasps> Oh, you're so smart.
Şimdi hızlı ablacığım. Hazırla yaş mamayı.
Bunu sen de otur.
Sincap, ne yapıyorsun sen burada ya? Git uyumaya yardımcı ol.
Plants vs Zombies 2 2.